Ferit Kaya, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde doğdu. Ferit Kaya, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. İlk olarak iki bin yedi yılında Kavak Yelleri dizisindeki rolüyle tanındı. Ancak iki bin on yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Resul rolüyle öne çıktı. iki bin on iki yılında Kanal D'nin Kötü Yol dizisinde tekrar eden bir rol aldı. Ferit Kaya sinema kariyerine devam etti ve Niyazi Gül Dörtnala filminde Ata Demirer ile birlikte başrol oynadı. Daha sonra Arka Sokaklar kadrosuna kısa bir süreliğine katıldı ve Familya dizisinde yer aldı. Çukur'daki Murtaza rolü ve Netflix orijinal dizisi Fatma'daki Zafer rolüyle çıkış yaptı. Şimdilerde ise Uzak Şehir dizisinde Demir karakterine hayat veriyor.